Hiç susuz tsunami gördünüz mü? yüz beş yıl önce Boston'da bir tsunami yaşandı ama bu tsunami içinde su barındırmıyordu. on beş Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Boston, Massachusetts'te yaşanan bir felaket sebebiyle sokaklardan şeker pekmezi aktı. Boston Şeker Pekmezi felaketi aslında bir pekmez fabrikasının açgözlülüğünün sonucuydu. Fazla depolama yapan bir fabrikanın tankı daha fazla basınca dayanamamış ve infilak etmişti. Bu infilakın sonucunda sekiz milyon yedi yüz bin litre pekmez saatte elli altı kilometre hızda sele dönüştü. Metrelerce yükseklikte dalgalar halinde şehre yayılan pekmez yirmi bir kişinin ölümüne yol açtı. Boston'ın bu felaketten temizlenmesi altı ay sürdü. Öyle ki halk hala sıcak günlerde şehrin pekmez koktuğuna inanıyor.